Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Creative Mod oynayacağız. Ee, e, e, Minecraft videoları izliyor. Benim Minecraft videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Size yani çok borçlu hissediyorum kendimi. Ee, bugün sizle e, nasıl desem kendi evlerimizi yapacağız. Yani size bir, bir nevi ev yöntemi göstereceğim. Hep birlikte bunları yapacağız arkadaşlar. Ve başladık. Bonus sandığımız varmış. Ben şunları bir alayım. Vay be, neler var. Tamam. Bunlar bize ev yapmaya yetecektir. Şimdi bir fırın fı, fırıncı açacağım arkadaşlar. Fırıncı yapacağım arkadaşlar. Hangi bir, bir yer olacak? Şöyle güzelce yapıyorum. Ve iki bölümlük bir yer yapalım. Siz de bana uyarak yapabilirsiniz. Şurada kasa bölümleri olsun. Eski fırınlardan bir tanesine benzeyecek şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yani köy gibi bir şey düşünün.
İskeleti böyle arkadaşlar. Şunları şuraya koyalım. Kapılarımızı alalım. Bir tane cam alalım. Alalım. Bir tane de meşe odunu merdiveni alalım. Şimdi yapayım. Buraya koydum. Şimdi fırın bölümünü yapacağım. Şöyle koyalım odunlarımızı. Şu iki bölüme de koyalım. Şuralarda gece lambaları olsun. Buralarda şu şekil. Şimdi buradan fırınımızı alacağız. Tabii ki. Fırınımızı alacağız. Chest alacağız. Şimdi fırınları teker teker buraya diziyoruz. Şimdi ise testleri, chestleri buraya dikiyoruz. Yani koyuyoruz. Şimdi buğday alacağız. Buğday alacağız. altmış dört tane koyacağız buraya. dört. Dörder dörder dağıtacağız. dört diyorum. dört diyorum.
Ya arkadaşlar böyle böyle siz dağıtırsınız. Ben artık yapılışına devam edeyim. Ee, arkadaşlar şimdi tabela alıyorsunuz elinize. Bırakalım. Tabela diyelim. Tabelayı aldık. Şimdi tabelamızı alıyoruz. Bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara, altı numara, yedi numara, sekiz numara ve dokuz numarayı siz artık kendiniz yazarsınız. Şimdi buraları da yükseltiyoruz. Şimdi siz birazcık e, tavanı yapma uzun süreceği için hızlandırılmış bölümünü göreceksiniz. Evet arkadaşlar, fırınımızın tavanını da yaptık. Open. Fırın açıldı. Hayvan gibi saldırmazsanız ekmeklerinizi alırsınız. Arkadaşlar ben fırını yakmadım şimdi. Abi iki tane buğday ekmek alabilir miyim? Tabii ki yavrum, alabilirsin. Kaç dakikaya hazır olur? on beş dakikaya kadar hazır olur oğlum. Tamam abi, teşekkürler. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Çok isterim abone olmanızı. İzlerseniz bile yeter. Yorum atmayı ve likelamayı unutmayınız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.